Bu hafta kime davetsiz misafir oluyoruz? Gelin hep beraber izleyelim.
Merhaba değerli izleyenler. Bugün sizlere Ankara'dan sesleniyoruz. Bugün aslında sizlerle hem inşaattan hem gayrimenkulden bahsediyor olacağız. Lütfen yatırım yapmak isteyenler ve nereden bilgi al-, e, alacağını bilmeyenler ekran başına diyelim. Bugün yanımızda işletme sahibimiz Ahmet Bey var. Öncelikle ben tabii ki Ahmet Bey'i tanımak istiyorum izninizle. Hoş geldiniz Ahmet Bey programımıza.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Ee, sizleri biraz tanıyabilir miyiz? Ahmet Bey kimdir? Ne zamandır bu sektör içerisinde? İşletmemiz ne kadar süredir var?
Ahmet İpek, Çorum Osmancıklıyım. Ankara'da otuz yıldır sektöre hizmet ediyorum müteahhitlik olarak. Tabii biz elli yıllık bir inşaatçıyız. Çekirdekten yetişerek geldiğimiz için bu işi daha çok iyi yapmaya gayret ediyoruz.
Sizlerin, e, işletmenizin aslında vizyonu ve misyonunu, amacını da öğrenebilir miyiz?
İşletmemizin amacına ulaştı, son amacına ulaştırdık. Tabii bundan sonra da artık çocuklarımız devam ettirecek. Belli bir yaşa geldik biz. Son zirvesine ulaştık firma işletmemiz. Bir artı bir olarak burada Yeni Mahalle, Bağdat Caddesi'nde bir artı bir olarak ofis tarzı projeler sunuyoruz böyle. Projemiz üç yüz doksan altı adet bir artı bir ofis tarzı, on altı adet dükkan, oto yıkama, otolastik, bunlar da otoparkımızda dahil olmak üzere müşterilerimize yani kaliteli bir bir artı bir olarak her full yapılı bu şekilde sunum yapıyoruz.
Teşekkür ediyoruz Ahmet Bey. Peki bizler sadece bir artı bir olarak mı gidiyoruz yoksa diğer projelerimiz var mıdır? Biraz o diğer projelerimizden de bahsetmek isterim.
Tabii otuz yıldır bir artı bir, üç artı bir yaptık, dört artı bir yaptık. Son buradan daha önceki projemiz Keçiören Ovacık'ta Ovakule'yi yaptık. Keçiören'in en kaliteli projesi ve de bizim yaptığımız proje bir firmanın daha yapma şansı yok. Kalite tarzında yapma şansı yok. Neden? Biz çekirdekten yetişen bir sanatkar olduğumuz için en kaliteli son modelini yaptık.
Teşekkür ediyoruz Ahmet Bey.
Ben teşekkür ederim.